Merhaba. Bugün size e, dualarımız neden kabul görmüyor veya oluyor da farklı oluyor veya hiç olmuyor, bunu paylaşmak istedim. Biz yaratım gücüne sahibiz. Yaradan bizi yaratım gücüyle donatmış. Her titreşimimizde bir alemde başka bir alemi açar haldeyiz. Düşüncelerimiz, ağzımızdan çıkan o ses frekansı, beynimizde oluşturduğumuz o düşünce yapısıyla zihnimizde her şeyi yaratabiliyoruz. Ancak titreşimimiz e, olması gereken seviyeye gelemeyince onun altında kalıyor ve istediğiniz şeyler ya olmuyor ya da olmasını istediğiniz şekilde sonuçlanamıyor. O yüzden buradaki en önemli konu titreşiminizi artırmanız. Bu titreşim arttığında, yani siz yaptığınız, e, hayal ettiğiniz, olumladığınız her konu için frekansınız yükseldikçe oraya doğru ulaşmaya başlarsınız. Bunun için de şöyle söylüyorum. Tabii olumlama cümleleri var, bununla ilgili eğitimler var ama ben diyorum ki bu titreşimi, bu frekansı arttırmak için öncelikle hayal edin. Çünkü hayal edilen her şey bir alemde bir kapı açıyor. Olmayan bir şeyi hiçbir insanoğlu hayal edemez. Yani işte bilim kurgu diyorlar, fantazi diyorlar, filmler. Olmayan hiçbir şeyin ne filmini yapabilirler, ne kitabını yazabilirler, ne de siz olmayan bir şeyi hayal edebilirsiniz. Bütün alemlerde hepsi oldu ve bitti. Dolayısıyla siz dua ettiğinizde frekansınızın gerçekten oraya ayarlı olması lazım. Sanki şöyle düşünün, radyo kanalınızın çalıştırmak istediğiniz, o duymak istediğiniz kanala ayarlanması gibi düşünün. Yani T R T F M, Power Türk veya farklı bir kanal dinleyeceksiniz. Oraya ayar yapmanız gerekiyor. İşte siz kendi bedeninizi ve vücudunuzu ayarlamanız gerekiyor. Peki bu nasıl olacak? İstediğiniz şeyi yaşayın. Yani ne istiyorsanız orada yaşayın, oraya gidin, e, rengini düşünün, kokusunu düşünün. Araba mı istiyorsunuz? Arabayı hayal edin. Rengini düşünün. İçine girin, kapılarını açın. Keyifle oturun, kullandığınızı düşünün, seyahat edin, kilometresini hayal edin, arabanın kaportasını açın, motorunu düşünün. Yani her bir detayıyla Arabayı düşünmeye başlayın. Bunu devamlı düşünerek hayal edin. Hatta yatarken, uyumadan önce hayal etmeye devam edin. Yaratım gücünüzü açmaya ve orada yaşamaya başlayın. O yaşamaya başladığınız noktada işte o zaman oradaki alemi siz kapısını aralayacaksınız ve frekansınızı yükselteceksiniz. Bunun içerisinde frekansınızı yükseltmek için tabii birçok meditasyon, namaz, zikirler, esmalar mümkün. Ee, benim yaptığım kamp çalışmalarında üç günlükte bunu hızlandırıyorum. Nasıl hızlandırıyoruz? Buradaki çalışmalarda bütün bedeninizdeki hücrelerin her birini havaya kaldıraraktan olması gereken formasyona sokaraktan hızlanıyor. Dolayısıyla kampa gelenlerde e, çok fazlaca hızlıca dönüşüm oluyor. Çünkü aslında frekans olarak normal fabrika ayarlarına döndüğü için istediği şeyi eğer oraya kadar ulaşabilmişse onu çekip alabilme imkanınız var. İşte duam kabul oldu diyorsunuz bu durumda. Dolayısıyla o yaratım gücü sizde, hepimizde var. Burada bir nükleer bomba enerjisiyle beynimizde aslında biz yaşıyoruz. Fakat bunu kullanmıyoruz. Kullanmayı bilmeyi öğrenmek önemli zaten. Onun dışında farklı bir şey yapmaya gerek yok. Ee, ne boy boy sertifikalar.